Demir'im, yarın akşam görüşürüz o zaman. Geç kalma ha.
Tamam, geç kalmam.
Ben de kliniği erkenden kapatıp geleceğim abi.
Ee, Selin'cim biz de hazırlıklara erken başlarız. Müsait olur olmaz gel, tamam?
Tamam, gelirim.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler o zaman. Ee, görüşürüz. <laughs> Ben patatesleri soymuştum. Şimdi onlar kararır falan. Ben onları bir tuzlu su falan bir şey...
Patatesler. Peki. Selin.
Ay, Demir.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Bu ev mi seni geriyor?
Nasıl yani? O ne demek?
Yani önce bu ev yüzünden birbirimizi yedik. Sonra birbirimizin hassasiyetlerini anlamadığımız için gerildik. Onu atlattık, Eylül çıkıp geldi. Artem'in meselesi patladı. Ama biz bütün sorunlarımızı aştık. Öyle değil mi?
Hı hı. Açtık. Ya bizim hiçbir sorunumuz yok. Artık yok. Ne olur lütfen bir sürede olmasın.
Tamam, olmasın. Olmasın da e yine de biraz var sanki. Yani, hmm, yani bir an sen ilişkimize kendini kaptırıp bırakabiliyorsun. Sonra bir anda defansa geçiyorsun. Yani biz seninle bu evde...
Ay. Ay Demir, annem görüntülü arıyor. Benim bunu açmam lazım, görüntülü arıyor. Şimdi ben hareket ederim, sen kadraja girersin falan. Ben bir koşu konuşup geleyim. Anneciğim. E ne yapayım? Oturuyorum işte kendi kendime.
E sorun ev değil ki. Bu kız sürekli ailesine yalan söylemek zorunda kalıyor. Sorun bu. Bu kadar. Bu.
Aa sevgilim, iyi hazırlamışsın her şeyi. Ne çabuk hazırladın ya yemekleri.
Sevgilim çabuk dediğin kırk beş dakika. Sen ne zaman annenle konuşsan en az yarım saat sürüyor.
Evet ya. Biliyorum, affedersin ama... Ya gördün işte, görüntülü arıyor. Sonra yok odanı göster toplumu, yok mutfağı göster ne yedin. İşte bizimkileri de gördün. Anlatmama gerek yok.
Yoruldun değil mi aylardır yalan söylemekten?
Yapacak bir şey yok. Ama belki bir gün söylerim. Ama şimdi çok fazla karışıklık yaşadık. Biraz sakin kalalım.
Tamam. Bir gün. Söyleriz. Hadi soğutma yemeğini. Hadi hadi otur.
Hadi kızım çok.
<laughs> Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.